Herkese selamlar. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır. Hafta nasıl geçti? Yeni haftada hangi veriler önemli? Bunlara hızlıca bir bakacağız. Geçtiğimiz hafta pek çok Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Bunlardan biri de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ydı. Beklendiği gibi %45 yükseltti faizi ama sonrasındaki her karardan sonra her ülke için geçerli bu karar metni daha önemli. Orada dezenflasyon vurgusu var. Dezenflasyonun tesisi için gerekli parasal sıkılaşmaya ulaşıldığından bahsediliyor. Yani enflasyonun azalmasında önemli bir aslında vurgu, dezenflasyon vurgusu. Enflasyon oranının zaman içinde azaldığına dair bir durum var ortada ve bu parasal sıkılaştırma bu tesisi yarattı deniyor. Ancak bir yandan da bu durumun, bu düzeyin gerektiği müddetçe devam edeceği vurgusu da var. Yani miktarsal olarak para sıkılaştırmasının devam edebileceği gelen veriler önümüzdeki süreçlerde ama bu noktada da parasal sıkılık düzeyine ulaşıldığı vurgusu geldi. Bu arada bu hafta içerisinde bir diğer önemli veri de net rezervlerin açıklamasıydı TCMB'nin 19 Ocak haftası itibariyle 5,8 milyar dolar gerilemiş durumda. Bu arada kur korumalı mevduatın açıklandığı ilk dönemi hatırlayın. İşte o dönemden beri en düşüş, en sert düşüş. Bu tabii ki bizim gibi ülkeler için iyi bir haber değil. Rezervlerin düşüyor olması aslında enflasyonla mücadelede çok da iyi bir noktada olunmadığını da gösteriyor. O yüzden de aslında parasal sıkılaştırmanın sona ermeli mi noktasında başka soru işaretlerini de doğuruyor. Ancak bu rezerv azlığı da o mücadelenin, ekonomik anlamda mücadelenin devam edeceğini de gösteriyor gibi duruyor. Bu arada tabii geçtiğimiz haftalarda ayyuka çıkan bir haber, Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ın babasının bir çalışanı işten atması haberiyle beraber daha da dallandı, budaklandı elbette. Ama oradaki asıl önemli mevzu değişim dalgası gelir mi sorusu tabii ortaya çıktı. Belirsizliğini de hala koruyor diyebilir miyiz aslında? Diyebiliriz ama burada önemli olan aslında istikrar, finansal istikrar vurgusu. Hem yayınlarımızda konuşuyoruz hem zaten artık iyi bir gözlemci olmak da yetiyor bence. Çünkü hatırlayın, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek geldiğinden beri geleneksel olarak enflasyonla mücadelede kullanılan argümanlar kullanılmaya başlandı. Yani ortodoks politikalara geçiş yapıldı. Yani faiz artışı geldi az önce de söylediğimiz gibi. Ama ondan öncesi hatırlayın, tüm enflasyon vurgularına rağmen faiz indirimi vardı. Şimdi dolayısıyla da farkı gördük aslında, görmeye başladık diyebiliriz. Şimdi bir değişim daha olması tabii ki Hazine ve Maliye Bakanı'nın değişikliğinden değil ama Merkez Bankası gibi güçlü bir organın orada bir değişikliğe sebep olması sıkıntı en azından yatırımcı çekmek anlamında da belirsizlik anlamında da yaratabilir mi? Yaratabilir. Dolayısıyla umarız bu süreçte bu şekilde kapanır gider. Çünkü finansal istikrar en önemli şey gibi duruyor burada. En ekonomik anlamda, yani tüm Saiklerden ayrı olarak söylüyorum. Ekonomik sürdürülebilirlik, bu politikaların sürdürülebilirliği ve enflasyonla mücadelenin daha iyi bir noktaya çekilebilmesi için diyorum bu arada. Şimdi bir de ABD tarafı var tabii ki. ABD tarafından gelen açıklamalar önemliydi bu haftada ve önümüzdeki hafta. Yarından itibaren yeni bir haftaya giriyoruz. Ocağın son haftası, Şubat'ın ilk haftasını karşılayacağız ve Fed'in faiz kararı açıklanacak çarşamba günü. Dolayısıyla orada en önemli şey neydi? Aslında Mart ayında faiz indiriminin yapılıp yapılmayacağı. Bu ay çok çok yüksek ihtimalle %90 üzerinde bir ihtimalle masada faizi sabit bırakma kararı var zaten. Ancak bakalım karar metninden ne çıkacak, Powell neler söyleyecek? Çünkü son gelen verilerle beraber son açıklamaları da böyle bir süzgeçten geçirdiğimizde Mart ayındaki faiz indiriminin daha az bir ihtimal olarak konuşulmaya başlandı. O yüzden de bu haftaki açıklamalar önemliydi ki Fed gibi, Amerika gibi ülkelerin merkez bankalarının yetkililerinin söylemleri her zaman çok daha etkili oluyor deriz ya, işte tam bundan bahsediyoruz. ABD Hazine ve Bakanı Janet Yellen bu hafta bir açıklama yaptı. Enflasyonun kontrol altında olduğunu söyledi. Üstelik Amerikalıların da kendisiyle aynı fikirde olduğunu söyledi. Tüketici harcamalarına değinerek elbette ki tüketici güveninden de bahsetti. Geçen yıl Kasım ayından bu yana %29 artış gösterdiğini ve pandemiden beri de gerçekten en yüksek oranlara ulaştığından bahsetti. İş gücü piyasasının da sağlıklı olduğunu söyledi. Bu arada tabii ki iş gücü piyasasına değinmişken resesyon vurgusu da var bunun içerisinde. Hatırlayın, geçtiğimiz dönemlerde zaten Yellen resesyon tehlikesinin olmadığından da bahsetmişti. Böyle bir görüş var. Bir de tabii ki önemli isimlerin görüşleri var. Cambridge Queen's College'ın başkanı Mohamed El-Erian, mutlaka duymuşsunuzdur adını. O da tam tersi bir değerlendirme yapıyor aslında. Daha doğrusu tam tersi diyemesek de Mayıs ayındaki faiz indirimi için enflasyonla mücadelede zafer için çok çok erken olduğunu daha söyledi. Ve dolayısıyla da piyasaların Mart ayında neredeyse %50'lik bir faiz indirimi ihtimalini fiyatlandırmasına rağmen bu faiz indiriminin ancak Haziran ve Temmuz ayını bulabileceğinden, bulması gerektiğinden bahsediyor. Çünkü hala zafer için az önce de söylediğim gibi çok erken olduğundan bahsetti. Bu da böyle bir fikir olarak masada duruyor. Bu tarz fikir ayrılıkları var bu noktada. Şimdi gelecek haftanın önemli gelişmeleri zaten çarşamba günü saat 21'de Fed'in faiz kararını karşılayacağımızı söyledik. Bunun dışında neler var? Bir de gelin onlara bakalım. Çarşamba günü Fed'in faiz kararı açıklanıyor. ABD tarafında Cuma günü de yine çok önemli bir veri, tarım dışı istihdam verisi gelecek. Onu da tabii ki merakla bekleyeceğiz. Euro bölgesinde 4. çeyrek gayri safi yurt içi hasıla verileri açıklanacak.
Salı günü. Çarşamba günü Almanya'da tüfe verileri açıklanacak. Perşembe günü Euro bölgesi tüfe verileri açıklanacak. Yurt içinde neler oluyor derseniz Salı günü bizim için de önemli ekonomik güven endeksi açıklanıyor. Çarşamba günü dış ticaret dengesi, Perşembe günü de imalat sanayi PMI endeksleri açıklanacak. Bu belki biraz daha borsa tarafını etkiliyor daha çok diyebiliriz. O yüzden de fiyatlamaları görmeden nasıl pozisyonlar alabileceğinizi görmek adına bu önemli bir takip edilmesi gereken bir yatırımcı için önemli veriler olabilir. Durum böyleydi. Bu hafta da son derece önemli olacak. Bakalım nasıl kararlara gebe bu haftada. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız benim için de müthiş bir motivasyon olur. Hem canlı yayınlara hem böyle bilgilendirici yayınlara devam ederiz. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.